Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Ambargo koyup Türkiye'ye vermemişlerdi. Türkiye yapıp yerli S dört yüze ekledi. Yok böyle özellik. Değerli izleyenler, Savunma Sanayi S T'de yer alan habere göre Hisar O artı R F orta irtifa hava savunma füzesinin saha testleri başarıyla tamamlandı. Gelişmeyi Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün duyurdu. Görgün resmi X hesabından yaptığı paylaşımda Hisar R F füzesinin test atışına ait videoya yer verdi. Öte yandan testlerde milli imkanlarla geliştirilen R F yaklaşma sensörü kullanıldı. Türkiye daha önce Hisar füzelerinde kullanılan yaklaşma sensörlerinde yurtdışı ambargosuna maruz kalmıştı. Türkiye'nin milli hava savunma füze sistemi Hisar O artı yeni R F arayıcı başlıklı füzesiyle yakın ve uzak menzillerdeki hedefleri başarıyla imha etti. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı projesi olarak Aselsan Roketsan işbirliğinde yerli ve milli imkanlarla geliştirildi. Her türlü hava koşulunda çalışma yeteneğine sahip Hisar, savaş uçakları, helikopterler, havadan karaya füzeler, seyir füzeleri ve silahlı silahsız insansız hava araçlarına karşı etkili oluyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.